Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Slp Coin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olabilir? Bunlara değineceğiz arkadaşlar. Ama öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Hala kanalımıza abone değilseniz ve bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. SLP'de güncel fiyat 57 seviyesinde arkadaşlar. Bizim 48 ve 41 seviyelerinde de destek bölgelerimiz var. Bu destek bölgeleri şu anda denenmiş durumda. 4 saatlik bazda tepkiyi almış bulunuyoruz arkadaşlar ve 57'nin kırılıp üzerinde kapanış gerçekleştirilmesi durumunda potansiyel olarak yükselişin hedefi öncelikle 73, ardından da 91 seviyesine kadar olma potansiyeli taşıyor. Ancak BTC'deki geri çekilme beklentimiz henüz bitmiş değil arkadaşlar. Tepki yükselişi beklentimiz var. Yani bir tepki yükselişi gelmesini ben bekliyorum. Ancak bu gelecek tepki yükselişi piyasanın yönünün yukarıya olduğu anlamına gelmiyor arkadaşlar. Yani piyasada hala bir geri çekilme beklentimiz var ve bu beklentimiz de devam ettiği sürece gelebilecek tepki yükselişlerinin boyutlarının da pek uzun olabileceğini düşünmüyorum. Hatta SLP'de şurada da bir 4 saatlik bazda ara bir direnç bölgesi oluşmuş arkadaşlar. Burası da 64 seviyesinde. Burayı da işaretleyelim. Yani gelebilecek tepki yükselişinin boyutunun 57'nin kırılması durumunda 64 seviyesine kadar olma potansiyeli taşıdığını söyleyebilirim arkadaşlar. Kırıp üzerinde tutunması durumunda 91 seviyesi hedef, ancak belirttiğim gibi BTC'de henüz olumlu bir durum söz konusu olmadığı için 91'e bir gidişat olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Tabii ki tepki yükselişleri gelecek. Ancak tepki yükselişinin boyutu 2x'lik olma potansiyeli taşımıyor. Yani bunu söyleyelim. Geri çekilme beklentim de hala devam ediyor arkadaşlar. Kıramamamız durumunda bu seviyeyi takip edeceğimiz noktalar 48 ve 41 seviyeleri arkadaşlar. Günlük bazda bakalım alt Bollinger bandımız bizim hangi seviyede? Ona göre bir yol haritası çizelim. Günlük bazda alt Bollinger bandımız arkadaşlar, hemen şöyle sizlere bilgisini vereyim. 28 seviyesinde şu an için. Gün içerisinde buraya bir geri çekilme de beklemiyorum. Yani sert bir harekette beklemiyorum arkadaşlar. Ancak takip etmemiz gereken önemli bir destek olduğunu sizlere söylemek isterim. Oluşabilecek tepki yükselişinin boyutu, orta Bollinger bandımız şu anda hangi seviyede?
Aynen öyle, 91 seviyesinde, ancak orta Bollinger bandını deneyeceğimizi düşünmüyorum arkadaşlar. Gün geçtikçe de hareketli ortalama olduğu için bu bantlar yönünü aşağıya verecektir orta Bollinger bandı. Yani 73 veya 64 seviyesine gelebilecek tepki yükselişinin boyutu bu seviyeye kadar gelecektir. Orta Bollinger bandımızda kesişecektir arkadaşlar ve orta Bollinger bandından satışı yiyip tekrar alt Bollinger bandına gitmek isteyeceğizdir arkadaşlar. Bu Slp için de geçerli, Btc için de geçerli, diğer altcoin'ler için de geçerli arkadaşlar. Ayrıca BTC'de bir de Death Cross oluşumu vardı arkadaşlar. Kesişim meydana geldi. Sert düşüşler gelecek ancak bugün, yarın, bir hafta sonra veya 10 gün sonra. Yani bu düşüşlere hazırlıklı olun. Tepki yükselişleri yaptıracaklar. İşte piyasayı birazcık iyiymiş gibi gösterecekler. Siz oradan maliyetlendirecekler. Piyasa döndüsüsünü verecekler arkadaşlar. Sonrasında sert sert düşürecekler. Yani yatırımları yaparken dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Ve kesinlikle sermayenin tamamıyla pozisyonlara giriş yapmayın. Bunu her videomuzda biz dile getirdik. Her videomuzda söyledik. Kesinlikle sermayenin tamamıyla pozisyonlara giriş yapmayın arkadaşlar. Kademeli alımları yapmaya özen gösterin. Şu seviyeler gerçekten uygun, işte ucuz fiyatsal olarak ucuz kalmış seviyeler. Ancak demek değil ki bu seviyelerin altına da düşmeyecek. Düşme potansiyeli taşıyor. 100 bin liranız var. 5 bin liralık denersiniz. Destek noktalarından eklemelerinizi yaparsınız arkadaşlar. Ve dip seviyelerden sağlam eklemeler yaparak yükselişi beklersiniz. Ki dibi gördükten sonra hemen geriye yükseleceğiz diye bir şey de yok arkadaşlar. Bu bir süreçtir. Bir yatay bant olur. Ardından tepki alırız ve kademeli bir şekilde yükselişler gerçekleştiririz. Bunun için de arkadaşlar öncelikle bir dibi görmemiz gerekiyor bizim. Dibimiz neresi? Bitcoin'de aylık bazda alt Bollinger bandı arkadaşlar. Onun dışında Slp için söyleyeceğimiz başka hiçbir şey yoktur.